Tarihte bugün 31 Temmuz. 31 Temmuz 1908 Hafiyelik kalktı. İkinci Abdülhamit döneminde resmi bir göreve dönüşen hafiyelik kaldırıldı. Hafiyelik teşkilatının görevi halkın arasına karışıp kişilerin devlet yönetimiyle ilgili görüşlerini ve eleştirilerini gizlice not edip saraya ulaştırmaktı. Hafiyeler günlük konuşmaları son derece dikkatle dinleyip ezberlemekle yükümlüydüler. Hafiyelerin raporlarının amirleri tarafından dikkatle gözden geçirildikten sonra padişahın bilgisine sunulduğu bilinmektedir. Hafiyelik teşkilatı ile ilgili en eski bilgiler 1820'li yıllara dayanmaktadır. 31 Temmuz 1944. Küçük Prens'in yazarı kayboldu. Dünyanın en ünlü kitaplarından biri olan Küçük Prens'in yazarı Antoine de Saint-Exupéry, İkinci Dünya Savaşı'nda pilot olarak görev yaptığı sırada kayboldu. Uçağın kalıntıları 2004 yılında Marsilya açıklarında bulundu. 31 Temmuz 1964. Aydan ilk kareler. Amerika Birleşik Devletleri uydusu Ranger 7, Ay yüzeyinin yakından çekilmiş 4316 fotoğrafını yolladı. Amerika'nın 1960'lı yıllarda Ay'a gönderdiği insansız uzay araçları Ranger'lar, Ay yüzeyine çarpıncaya kadar fotoğraf çekmek ve bunları dünyaya iletmek üzere tasarlanmıştı. Ranger 7, Ay yüzeyinden görüntü almayı başaran ilk uzay aracıydı. Ranger'lar, Ay'a en yakın fotoğraflarını çarpışmadan 0.2 ila 0.4 saniye önce yaklaşık 600 metre irtifada çekiyorlardı. Bu fotoğraflar dünyadan çekilenlerden yaklaşık 1000 kat daha ayrıntılıydı. Bundan 7 yıl sonra 31 Temmuz 1971'de astronotlar Ay'da araçla gezdiler. Amerikalı astronotlar David Scott ve James Irwin, Ay yüzeyinde dört tekerlekli bir araçla gezdiler.
Next, the astronauts tried out the rover.
Apollo 15 adlı uzay aracıyla 31 Temmuz 1971'de Ay'a inen astronotlar, Ay'da tekerlekli araçla araştırma yapan ilk astronot olarak tarihe geçtiler.
During this test, the astronauts began to collect samples and
31 Temmuz 1990 Hüseyin Peyda öldü. Türk sinemasının ünlü isimlerinden Hüseyin Peyda, 31 Temmuz 1990'da kanser nedeniyle hayata veda etti. Oyuncu, yönetmen ve senarist olarak 150'ye yakın filmde emeği olan sanatçı, oynadığı filmlerden elde ettiği kazancını kendi yönettiği filmlere yatıran gerçek bir sinema sevdalısıydı.
Peyda'nın oynadığı filmlerden bazıları Aldırma Gönül, Fosforlu, Ölüm Vuruşu, Katiller de Ağlar, Tapılacak Kadın, Kartal Bey ve Suçlu Gençlik'tir.